Merhaba arkadaşlar. Birçok ilde okullar tatil edildi. Beklenen haber de geldi. İstanbul'da da okullar tatil. Ayrıntıları aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'dan yapılan açıklamalarla beraber saat 20.00'da Meteoroloji Bölge Müdürlüğümüzün paylaştığı verilere göre ilimizde beklenen kötü hava koşulları nedeniyle temel eğitim ve ortaöğretim kurumlarımızda eğitimi 6 Şubat Pazartesi günü bir gün süreyle ara verilmiştir açıklaması geldi. Ankara Valiliğinden de yine yapılan açıklamada son meteorolojik değerlendirmelere göre ilimizde yarın sabah kuvvetli buzlanma ve öğlen saatlerinden itibaren yoğun yağış beklenmekte. İlk, orta, lise ve okul öncesi eğitim kurumlarımızda 6 Şubat günü eğitime bir gün ara verilmiştir açıklaması da geldi bu konuda. Şimdi aslında beklediğimiz bir diğer il de Bursa'dan. Bursa'dan da bir tatil haberi bekliyoruz. Umarız Bursa'dan da bir tatil haberi gelir. Ülkemizin birçok yerinde bu arada tatil haberi geldi. Kayseri, Giresun, Denizli, bununla beraber Niğde, Nevşehir, Kütahya, Isparta, Hakkari, Gaziantep, Diyarbakır, Afyonkarahisar, Sivas, Adana gibi Kahramanmaraş, Malatya, Bingöl, Muş gibi birçok il ve ilçelerimizden kar tatili haberi geldi. Umarız bir de beklediğimiz kar tatili haberi Bursa'dan. Bursa'dan da bir kar tatili haberi bekliyoruz. Çünkü aynı hava koşulları Bursa'da da var. O yüzden Bursa'dan da bir kar tatili haberi bekliyoruz ama şu anlık gelişmeler bu şekilde. Bakalım önümüzdeki süreçte tam olarak her şey belli olacak. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Haberdar olmak için de bizleri destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.